Tatil döneminde bütün bir dönem boyunca fiziksel ve mental açıdan yorulan çocukların iyi bir dinlenme periyodu geçirmesi önemlidir. Tatil hem dinlenmek hem de eksiklikleri tamamlamak için iyi bir fırsattır. Tatil esnasında uyku ve yemek düzeni, teknoloji kullanımı, oyun süreleri değiştirilmemelidir. Çocuklar tatilde de rutin düzenlerine devam ederek günü verimli geçirmelilerdir. Okula dönüşte uyum sorunu yaşamamak için düzenlerin sürdürülmesi önemlidir. Bu yüzden tatile başlamadan önce iki haftalık bir plan oluşturmanızı tavsiye ederiz. Ödevler, konu tekrarları, soru çözüm saatlerinin yer alacağı plana serbest zaman etkinlikleri eklemeyi unutmayın. Serbest zamanlar için izlemek istediğiniz filmlerin listesini yapabilirsiniz. Ailecek oyun oynayabilir, resim tamamlama etkinlikleri yapabilirsiniz. Çocuğunuzun arkadaşlarıyla veya akrabalarıyla keyifli vakit geçirebileceği buluşmalar planlayarak eğlenceli ortamlar oluşturabilirsiniz. Unutmadan, anne ve babalar, çocuğunuzun karnesindeki yüksek puanlar için çocuğunuzu mutlaka tebrik edin, diğer dersler için de eksikliklerini tamamlamasına yardım edin. Olumsuz konuşmalar yerine destekleyici ve planlayıcı olmak, çocuğunuzu psikolojik olarak destekler, ebeveynlerine karşı güveninin, iletişiminin güçlenmesini sağlar. Son olarak yarıyıl tatilinde parmak emme, tırnak yeme, alt ıslatma, teknoloji bağımlılığı ve diğer pek çok davranış sorunu için çocuklarınızla beraber Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezimize gelerek Çocuk Gelişimi Birimimizden danışmanlık alabilirsiniz.